Beş aşamada anlatılmıştır. Yasta yaşanan bu süreçlerin benzerini ayrılıklarda da görüyoruz. Nedir bunlar? İnkar, öfke, pazarlık, depresyon ve nihayetinde kabul. Örnek vermek gerekirse kişi kaybı yaşadığında önce bir inkar etmeye başlar, kabul edemez. Nasıl? Bu benim başıma mı geldi? Daha sonra bunu bir öfke aşaması izler. Ee, özellikle kayıp intihardan kaynaklı bir kayıpsa gidene bile öfkelenebilir. Sonrasında bir pazarlık vardır. İşte zaten çok çekmedi gibi, yaşasaydı mutsuz olacaktı gibi. Ee, daha sonra bir depresyon, ağır bir depresyon ve nihayetinde kabul. Bu arada e, bu aşamaların bu şekilde olması gerekmiyor. Arada tabii ki değişiklikler e, gösterebiliyor. Yas ne kadar sürmeli? Çok sık sorulan bir soru. Yasın süreci kişiden kişiye değişiyor aslına bakarsanız ama ortalama altı ila on iki ay sonra yas sürecindeki kişinin yavaş yavaş artık gündelik hayatına dönmesini bekliyoruz. Bazı durumlarda bu gerçekleşmiyor ne yazık ki. İşte o noktada patolojik yastan bahsediyoruz. Patolojik yasta kişi gündelik hayatına dönmek istemiyor, kabullenmek istemiyor ölümü, kaybı, gideni. Bir diğer yas, travmatik yas dediğimiz bir süreç. Onda da genelde kayıp ani, çok ani bir kayıp veya çok şiddetli bir ölüm sonrası yaşanan kayıp oluyor. Bu süreçlerde muhakkak ruhsal destek almak gerekiyor. Ve uzamış yas dediğimiz aslında son derece tehlikeli bir tür yasın. Çünkü kişi ölenle o kadar özdeşleşiyor ki bunun sonucu kendi hayatını almaya kadar gidebiliyor.